Efendim iyi akşamlar. Yine bir Boğaziçi akşamındayız. Herkese merhabalar. Bu akşamki kıymetli konuğumuz Sayın Doktor Volkan Özdemir Beyefendi bize Hazar ve Akdeniz'i anlatacak. Değerli Volkan Bey, buyurun efendim. Söz sizdedir.
Evet, herkese iyi akşamlar, merhabalar. Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim. Böyle seçkin bir topluluk önünde konuşmak benim için de ayrıca bir kıvanç. Bugün genel bir başlık attık, Hazar Akdeniz dedik. Hani bunun sebebi tabii Hazar, Karadeniz, Akdeniz, bu deniz havzaları sadece denizler değil havzalarıyla birlikte düşünmek gerekiyor. Bizim açımızdan son derece önemli ve bunlara da bir bütün halinde bakmak gerekiyor. O yüzden başlığı böyle genel koyduk. Tabii burada biraz odağımız Hazar ve Hazar bölgesindeki ticari, siyasi gelişmeler olacak, jeopolitik gelişmeler olacak. Özellikle ticari kısmı, yani ekonomik kısmına biraz daha ağırlık vermeyi düşünüyorum. Çünkü çok enteresan gelişmeler var orada. Ama zaten tireciye tire satılmaz. Siz deniz dostları Karadeniz ve Akdeniz'deki gelişmeleri çok yakından takip ediyorsunuzdur. Sadece Türkiye'de biraz daha tanınması gereken, biraz daha önem vermemiz gereken bir bölge var, havza var. Hazar Havzası. Biraz oradaki gelişmelerden bahsedeceğim. Odağı oraya tutacağım. Yalnız tabii şöyle de bir şey var. Şahsen ben böyle Zoom toplantılarından, görüşmelerinden bir konuşmacı böyle yarım saate aşıyorsa çok sıkılmaya başlıyorum. O yüzden süreyi mümkün olduğu kadar tasarruflu kullanıp sizin de sorularınızla, katkılarınızla biraz daha karşılıklı etkileşimli gidersek daha kısa ve öz bir toplantı olur diye düşünüyorum. Şimdi Hazar, Karadeniz ve Akdeniz, bu üç deniz havzası tabii sadece bizim açımızdan değil, dikkat ederseniz şu anda dünyanın sadece diyelim ki Covid'den sonra son 5 yıla odaklanalım. Dünyanın en çok konuşulan bölgesi. Her gün haberlerde olan güncel bir havzadan, bölgeden bahsediyoruz. Karadeniz'de Rusya-Ukrayna savaşını biliyorsunuz. Zaten 10 yıllardır Wider Black Sea Region, genişletilmiş Karadeniz bölgesi diye çok fazla literatürde bunun üzerine çalışmalar yapıldı. Bir tarafta o çalışmalar, 30 yıllık çalışmalar sürerken Romanya ve Bulgaristan Avrupa Birliği üye olması söz konusu oldu. Çok büyük bir kıyıdaş olan Ukrayna ve tabii ki Rusya, bunlar arasındaki çatışma 2014'te belki başladı. 2022'de savaşa dönüştü ama son yılların en önemli uluslararası gündem konusu haline geldi. Öbür taraftan baktığımızda Ege zaten bizim için sürekli bir gündem ama Akdeniz son özellikle 10 yılda yine hidrokarbon yatakları vesilesiyle bu sefer çok daha fazla gündeme geldi. Tabii bir başka Akdeniz'i gündem yapan konu da Çin'in Deniz İpek Yolu'nun yol kısmının bitiş noktasının Yunanistan'ın Pire Limanı olması ve Süveyş kanalıyla buralar söz konusuydu. Fakat bunun da ötesinde Gazze meselesiyle dünya son 1,5 yıldır sürekli olarak bu bölgeleri konuşmaya başladı. Hazar Havzası ise ileride bence çok daha fazla konuşulacak. Umarım çatışmalarla anılmaz ama yine dünyanın gündemine işte Azerbaycan-Ermenistan arasındaki 2. Karabağ Savaşı'yla ve birazdan bahsedeceğim uluslararası taşımacılık lojistik koridorları ve yeni iktisadi sistem uluslararası seviyede yenilenen dünya iktisadi sistemi nedeniyle girmeye başladı. Şimdi Hazar'ı tabii önemli kılan birkaç nokta var ama bazı coğrafi özelliklerinden bahsetmek lazım. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı Karadeniz büyüklüğünde 370 bin kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahip. Son 50 yılda yaklaşık 40-50 bin, 40 bin küsür kilometre kare alanını, deniz alanını kaybetmiş bir aslında coğrafi olarak bir gölden bahsediyoruz. Her ne kadar biz onu deniz olarak adlandırsak da. Hazar'ın bu 40 bin kilometrenin üzerinde deniz alanını kaybetmesinin temel nedeni fiziki koşullar, özellikle Volga Nehri üzerinde sanayi kullanımı ve aynı zamanda iklimin getirdiği bazı sorunlar. Bunların birleşiminde aşağı yukarı Karadeniz kadar yüz ölçümüne sahipken özellikle kuzey kesiminde, yani Rusya-Kazakistan kısmında deniz alanı son 50 yılda daraldı. Kuzeyi sığ bir deniz, ortalama derinliği yüksek değil ve mesela bunu güzel özetleyen bir başka kıyaslamada deniz suyu hacmine baktığımızda 70 bin kilometre küpten bahsediyoruz. Aşağı yukarı Karadeniz kadar demiştik. Karadeniz'in 7'de 1'i kadar bir <clears throat> deniz hacminden, su hacminden bahsediyoruz. Güneye doğru gittikçe biraz daha derinleşiyor. Fakat Hazar 30 yıldır dünya gündeminde yine hidrokarbonlarla, Kazakistan'ın devasa petrol, Türkmenistan'ın devasa doğalgaz, Azerbaycan'ın bu ikisi kadar olmasa da petrol ve doğalgaz kaynaklarının bir şekilde 30 yıldır işte asrın projesi, Azeri Çırak Güneşli, sonra Şahdeniz 1-2 gelişimleri, daha sonra bunun dünya pazarlarına çıkması için Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı, Bakü-Tiflis <clears throat> Erzurum doğalgaz boru hattı vesaire derken Hazar aynı zamanda hidrokarbon meselesiyle de 30 yıldır Sovyetlerin çöküşünden sonra 30-35 yıldır dünya gündeminde. Fakat Hazar'ı Son yıllarda, son 3-4 yılda çok daha önemli kılan bir özellik var. O da Hazar'ın artık bundan sonra ciddi anlamda bir yeni uluslararası lojistik üssü olması. Ne demek istiyorum? Şimdi Çin'den yüklenen malları düşündüğümüzde Deniz İpek Yolu, tabii bunu üç sistem olarak düşünmek lazım kuşak yol girişimini. Birincisi güneyden gelen Deniz İpek Yolu, işte Akdeniz Pire Limanı'nda biten. İkincisi kuşak dediğimiz karasal alan. Birazdan bahsedeceğim onun ayrıntılarından. Üçüncüsü de şimdi artık Arktik doğrusunda Kuzey Deniz Rotası ve Arktik, onu bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. Asya ile Avrupa arasındaki yük taşımacılığının neşet ettiği yerler, dünya ticaret sisteminin önemli ölçüde belirlendiği yerler. Çin ve Avrupa'nın özellikle devasa bir ticaret hacmi var. Dünyanın da iktisadi merkezinin şu anda Asya pazarları olduğunu düşünürsek, Asya odaklı bir ekonomik sistem içerisinde şu anda yer aldığımızı düşünürsek, bu güzergahların, bu lojistik merkezlerin, bu taşımacılık koridorlarının veya bir başka ifadeyle ekonomik koridorların önemi giderek artıyor. Şimdi bu yayını 4-5 yıl önce yapıyor olsaydık Hazar'ın bu özelliğinden pek bahsedemeyecektim. Bunun sebebi ise Çin'den gönderilen malların Avrupa'ya kuşak dediğimiz asıl Rusya üzerinden Sibirya, Rusya, Belarus, Kazakistan, Belarus ve Avrupa Birliği şeklinde yakın döneme kadar yoğunlukla taşınmasıydı. Fakat hepinizin bildiği Ukrayna'daki savaş neticesinde, bu harita bence kalabilir daha şu anda kapsamlı. Ukrayna'daki savaş neticesinde bu kuşaktaki Avrasya koridoru ciddi anlamda akamete uğradı. Avrupa ABD ile birlikte Rusya'ya karşı yaptırımlarda bulundu. Bunların çoğu iktisadi yaptırımlardı. Dolayısıyla o güzergah işlerliğini kaybetmeye başlayınca şimdi bir tarafta Avrupa'daki üreticiler ve tüketiciler, bir tarafta Çin'deki üreticiler kara kara şunu düşünmeye başladılar. Şimdi kuzey yolu savaş nedeniyle kapalı. Avrupa'ya gitmekte zorluk çekiyoruz. Akdeniz'de, bilhassa Gazze'de ve ondan sonra Kızıldeniz, işte bu Yemen'deki olaylar, Husiler, bu da taşımacılık koridorlarını ciddi anlamda etkiliyor. O zaman bizim hem maliyet açısından hem de güvenlik açısından bir başka koridoru harekete geçirmemiz gerekir düşüncesiyle Hazar'a odaklanmaya başladılar. Bilhassa Çinliler. Şimdi Çin'le Avrupa'yı bakın bu haritada bir cetvelle ele aldığınız zaman tam ortasında Hazar kalıyor. Kuzey yolu dediğim gibi sıkıntılı olmaya başladı Rusya üzerinden. Güney tarafı yine İran konusunda ciddi bir sıkıntı var. Yani Çin, Orta Asya, İran, Türkiye yolu da gündemde. Türkiye ile İran arasında belli miktar taşımacılık halen daha var. Fakat bu da hem İran'a karşı olan uluslararası yaptırımlar hem de güvenlik konuları, kaygıları, savaş ihtimali nedeniyle bu da çok güvenilir bir yol olarak görülmüyor. İşte o zaman bunun tam ortasında ve adı da Orta Koridor denilen proje gündeme geliyor. Orta Koridor Hazar geçişli projeleri çoğunlukla ifade ediyor. Nedir o? Türkmenistan ve Kazakistan'a ulaşan Çin menşeli mallar buradan Hazar geçişiyle gemi yoluyla Azerbaycan'a, oradan da Gürcistan'a. Gürcistan'dan sonra tekrar çatallayarak iki yol. Birincisi Gürcistan'dan direkt Avrupa Birliği pazarları, işte Köstence Limanı, Romanya, Bulgaristan. Diğeri de bizim üzerimizden daha çok Bakü, Tiflis, Kars üzerinden Türkiye ve Avrupa Birliği şeklinde ayrılıyor. Dolayısıyla orta koridor dediğimizde İran'ı da aslında bu geniş kapsamda düşünmek gerekiyor. Fakat İran dediğim sebeplerden dolayı işin dışında. O yüzden biz Hazar geçişli son 3-4 yıldır koridora, buna yönelik projelere ve buna yönelik altyapı yatırımlarına tanıklık ediyoruz. Bunun bir doğal sonucu olarak Kazakistan Aktau Limanı'ndan, Hazar'ın kuzeyindeki Aktau Limanı'ndan sonra Kuryuk Limanı'nı inşa etti. Simurg diye bir firma. Tabii şimdi orada Kazakistan o yatırımı yani legal olarak görünüyor olabilir ama bunun arkasında Çinliler ve Avrupalılar var. Tahmin edebileceğiniz üzere. Türkmenistan kendi Türkmenbaşı şehrindeki Hazar kıyısındaki limanı genişleterek hakeza Kazakistan'dan sonra önemli yatırım yaptı. Çin ile Orta Asya arasındaki ülkeler arasında demir yoluna bilhassa ciddi anlamda Çinliler kredi vererek canlandırıyorlar Hazar'ı Doğu Batı üzerinden. Ve bunların hepsi Azerbaycan'a çıkıyor. Hazar'ın batı yakasına çıkıyor. Azerbaycan da son yıllarda Elat Limanı'nı, Bakü Limanı'nın biraz daha güneyde Elat Limanı'nın kapasitesini genişletti. Farklı ürünlerin orada elleşlenmesi için imkanlar yarattı ve onun üzerinden de orada biriken mallar taşımacılıkta Gürcistan'a gidiyor. Dediğim gibi Gürcistan'dan sonra Türkiye ya da Avrupa Birliği'ne direkt Karadeniz üzerinden gidiyor. Multimodal yani çoklu taşımacılık burada önemli. Dikkat edin, Çin'den giden mal karayoluyla daha çok demir yollarıyla işte Kazakistan'a, Türkmenistan'a, sonra deniz taşımacılığıyla Hazar üzerinden Azerbaycan'a, sonra oradan tekrar demir yoluyla Gürcistan'a, Türkiye'ye vesaire gidiyor. Karadeniz'de tekrar bu sefer deniz devreye giriyor. Şimdi orta koridorun önemini gösteren ve ileride bu potansiyel artacak. Halen daha çok düşük miktarlardan bahsediyoruz. Ama yıllık olarak baktığımızda geçen sene %60'lık yük taşımacılığında bir artış var ve yaklaşık 4,5 Milyona ulaşmış durumda. Hakeza konteyner taşımacılığına baktığımızda orada da iki katı bir artış var. 50 bin TEU'ya ulaşmış durumda. Yani 2021'de yok denecek kadar çok az olan bu taşımacılık 2024'e geldiğimizde ciddi anlamda artmaya başladı. Yüzde olarak baktığınızda işte dediğim gibi yük taşımacılığı %60, konteyner üzerinden bakıldığında ise iki katlı artışlar gündeme geliyor. Tekrar söylüyorum, halen daha bunlar düşük miktarlar. Fakat giderek artıyor ve giderek lojistik üs olmaya başlıyor burası. Öyle ki Danimarkalı meşhur işte deniz taşımacılık devi Maersk şirketi de işte Gürcistan'da vesaire yeni ofisler, yeni imkanlar, Karadeniz taşımacılığını Hazar üzerine bakarak bu tedarik zincirinin bir parçası olma yolunda ilerledi. Bir sürü lojistik firması Hazar'a yatırım yapmaya başladı. Şimdi bu işin doğu batı eksenli olan kısmı Çin'le Avrupa arasında. Bir de işin Hazar'ı asıl önemli yapan, bunun yanında tamamlayıcı olarak kuzey-güney eksenine bakmak lazım. Burada da uluslararası kuzey-güney taşımacılık yolu son yıllarda yine bu saydığım sebeplerden, yani Covid'den sonra Rusya-Ukrayna çatışması ve Rusya'ya uygulanan yaptırımlar neticesinde canlanmaya başladı. Bu da nedir? Rusya'dan diyelim ki Murmansk en kuzeydeki limandan veya St. Petersburg şehrinden yüklenen bir mal İran'a, Hazar geçişli olarak İran'a, İran'dan sonra da Hindistan'a gidiyor. Toplam 7000 kilometrelik bir güzergahtan bahsediyoruz. Rusya, İran, Hindistan. Bakın bu yol ciddi anlamda bir süreyi kısaltıyor. Neye kıyasla? Eğer işte Güney Afrika'yı dolaşırsanız, Süveyş kanalını dolaşırsanız 20-25 güne Rusya'nın kuzey limanlarından Hindistan'a uzanmak mümkünken bu yoldan yarı yarıya, bu güzergahla yarı yarıya bunu indirmeniz mümkün oluyor. Burada da son 3 yılda müthiş derecede bir yük taşımacılığında artış görüyoruz ve ciddi anlamda yatırımların arttığını görüyoruz. İhtiyaçlar, iktisadi ihtiyaçlar, yaşamda kalma zorunluluğu devletleri bu konuda harekete geçiriyor. Mesela İran'la Rusya arasında bu uluslararası kuzey-güney taşımacılık yolu üzerine anlaşma 2002 yılında yapılmış. Fakat 2022'ye kadar, yani Ukrayna Savaşı'na kadar hemen hemen hiçbir yatırım yapılmamış. Kayda değer miktarda yapılmamış, öyle diyelim. Fakat bu sefer gerek deniz taşımacılığı Rusya'nın kuzeyindeki Astrahan limanından aşağıya doğru İran'ın Bender Türkmen ve Bender Enzeli limanlarına kadar, Bender Farsça'da liman demek, ciddi anlamda trafik arttı. Fakat bununla da kalınmadı. Demiryolu projeleri gündeme getirildi. Hazar'ın zaten kuzey-güney ekseninde doğu tarafında bu bir şekilde sağlanmış durumda. Şimdi Reşt Astara, İran'da Reşt Astara demiryolunun nihayet yatırım proje kapsamına alındı ve Rusların buna kredi verdiği görünüyor. Rusya, Azerbaycan, İran üzerinden de bu hat birleştiğinde İran'ın güney limanlarına, işte Bender Abbas'a vesaire, oradan da Hindistan'a yine tekrar çoklu taşımacılık, karayolu, demiryolu ve sonra deniz yolu veya deniz yolu, demiryolu ve tekrar deniz yolu şeklinde Rusya ve Hindistan arasında da bu hattın kuzey-güney ekseninde giderek oluşmaya başladığını görüyoruz. Şimdi bu anlattıklarım 2030'ların dünyasında çok büyük değerler ifade etmeye başlayacak. Hem doğu batı hem de kuzey-güney ekseninde. Şu anda yapılan yatırımlarla biz bunu görüyoruz, görmeye başladık. Hakeza şimdi tabii Hazar konuşulduğu zaman 2018 yılında kıyıdaşlar arasında Hazar'ın çok uzun süren tartışmalardan sonra statüsü konusunda bir anlaşmaya varıldı. Belki nihai bir anlaşma değil, bazı eksiklikler var ama önemli bir mihenk taşıydı. Buna göre kıyıdaşlar 10 kilometre, pardon 10 mil kadar kendi kıyılarından bir <clears throat> yani deniz kabul edilerek karasularına kavuşmuş oldu. Artı olarak 15 mil kadar münhasır balıkçılık hakkı tanındı kıyıdaşlara. Yani toplam 25 mil, 40 kilometrelik bir alandan söz ediyoruz. Onun dışında tabii çok konuşulan deniz dibinden boru hatlarının yapılması meselesi hala muallakta kaldı. Çevre sebepleri ya da işte ortakların, kıyıdaşların toplu halde oydaşısı gerekiyor. Mesela çok konuşulan nedir? Kazakistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Azerbaycan boru hattı yapılabilecek mi? Bu bakın 30 yıldır süren bir gelişme, proje 30 yıldır yapılmadı. Bundan sonra da ben yapılacağını çok zannetmiyorum dediğim sebeplerden dolayı. Ama 2018 Anlaşması'nın kritik noktası askeri olarak Hazar'ın bölge dışındaki ülkelere kapatılmasıdır legal olarak. Bu anlamda tabii Hazar göl mü deniz mi tartışmaları, işte daha demin söyledim 40 kilometreye kadar deniz, ortası göl. Fakat Hazar'ı aslında bir göl olmasına rağmen Karadeniz'e ve oradan da açık denizlere bağlayan asıl deniz suyu nedir? Volga Nehri. Volga Nehri'nin daha sonra 100 kilometrelik bir kanalla, Volga-Don kanalıyla Don Nehri'ne bağlandığını, Don Nehri'nden sonra da Azak Karadeniz üzerinden birleştiğini bu iki su havzasının görüyoruz. Yani Hazar'ı Karadeniz'le bağlayan Volga-Don kanalı. Bu iki nehri birbirine bağlayan. Tabii bu Rusya Birleşik İç Su Sistemi'nin bir parçası. Öyle olduğu zaman Rusya izniyle diğer kıyıdaşlar bunu kullanabiliyor. İşte her yıl hangi ülkenin kaç adet gemisinin bu suları kullanabileceğine yönelik Rusya'dan izin çıkıyor, belirliyor. İşte geçen sene diyelim ki 17 tane Azerbaycan gemisine izin vermiş. Şu şu gemiler deniyor. Fakat 2022'den sonraki savaşta Ruslar da zor duruma düşünce bu 5000 tonluk küçük gemilerle Volga Nehri'nden geçebilmek için, kanaldan geçebilmek için diğer kıyıdaşlara biraz daha müsamaha göstermek zorunda kaldılar.
İran'a özel ayrıcalıklar tanıdılar. İran'da Hazar Denizi'nde ileride bir gün tabii denizcilik açısından yatırım vesaire düşünürseniz Astrahan'da Ruslar büyük teşviklerle serbest ekonomik bölge ilan ettiler Astrahan Limanı çerçevesinde. İranlılar oraya daha çok yatırım yapmaya başladılar. Aynı zamanda İran'la Rusya arasında Hazar'da çok ciddi bir illegal trafik de dönmeye başladı savaşta. Birbirlerine karşı petrol, petrol ürünleri olsun, dronlar olsun, silahlar olsun. Hazar'da özellikle son yıllarda işte Rus gemisi seyri sefer halindeyken sinyali kapatıyor. Sonra İran yakınlarında çıkıyor. Hakeza İran gemisi kapatıp Rusya yakınlarında çıkıyor vesaire. O değiş tokuşlar, o trafikler, o ticaretler çok artmaya başladı ve bir anda Hazar hem Doğu Batı hem Kuzey Güney olarak dünyanın gündemine oturdu ve bir lojistik merkezi haline dönüşmeye başladı. Yani ileride bu taşımacılık koridorlarının önemi, oradaki ticari faaliyetler, oradaki iktisadi fırsatlar şirketler açısından da çok daha önemli hale gelecek. Çok daha başka noktalara ulaşacak. Biz bunları konuşuyor olacağız. Bu henüz bir başlangıç. Türkiye açısından tabii Türkiye Bakü-Tiflis-Kars demiryoluyla hani o yük taşımacılığının ve koridorların bir parçası olmayı hedefliyor. Fakat hani bu önemli bir yatırım. Bakü-Tiflis-Kars kapasitesi işte sınırlı. Sonra İstanbul üzerinden Avrupa'ya demiryolu vesaire diyoruz ama Gürcistan'ın ve arkasında daha çok Kazakistan'ın Türkiye'yi çok tercih etmediği, yani ticari anlamda Gürcistan'a ulaşan bir malın Avrupa'ya gitmesinde hemen deniz yoluyla Romanya'ya, Bulgaristan'a ulaşmak varken bir daha karayoluyla neden Türkiye üzerinden gidilsin şeklinde bir politikaları var. Nitekim Avrupa Birliği de bunu destekliyor. Ve Avrupa Birliği de burada Türkiye'yi bypass etmeye çalışıyor. Türkiye de buna çok ses çıkartmıyor. Şimdi Türkiye açısından kritik olan buradaki bu güzergahlardan Hazar, Akdeniz diye benim niye Akdeniz'e vurgu yapıyorum? Çünkü biz eğer Bakü, Tiflis, Kars tamam bu geldikten sonra Hazar'dan, Çin'den, orta koridor üzerinden gelecek bir yükü asıl Akdeniz limanlarımıza indirebilirsek ki Karadeniz'e göre ciddi bir navlun avantajı da olur. O zaman Türkiye açısından bir anlam ifade edecek. Yoksa hem ticari kaygılarla Gürcistan üzerinden Romanya'ya gitmek, Bulgaristan'a gitmek daha ne diyelim rentable olacak taşımacılık açısından. Hem de Türkiye burada çok rahatlıkla ses çıkaramadığı için bypass edilecek ve Türkiye'nin Karadeniz limanlarına bu demiryolunu bağlamak değil de doğrudan Akdeniz'e gerekirse yüksek hızlı tren yatırımlarıyla Akdeniz limanlarını geliştirerek oraya daha fazla yeni limanlar gerekirse yaparak bir hub olma potansiyeli var. Hani ben bunu yazıyoruz, söylüyoruz da çok olabileceğini, hükümetin çok böyle buna odaklanabileceğini, yapılabileceğini açıkçası düşünmüyorum çeşitli nedenlerle. Fakat Türkiye açısından da bu önemli. Bu anlamda Hazar'la Akdeniz'i, Hazar'la Ege'yi buluşturabilmek Türkiye'ye bu yeni başlayan uluslararası taşımacılık koridorları oyununda bir avantaj ve anlam ifade edecektir. Onun dışında çok bir anlamı yoktur. Bizim dışımızda çünkü gelişebilir olaylar ve nitekim öyledir. Yani gelişmektedir dediğim gibi. Şimdi geçenlerde yine Rusya ve İran arasında stratejik bir işbirliği anlaşması imzalandı. Onun ilgili maddesinde Kuzey-Güney Hazar üzerinden taşımacılık yolunun geliştirilmesi üzerine yine ifadelerin somutlaştığını görüyoruz. Oraya çok büyük yatırımların gittiğini görüyoruz. Son yıllarda bu 5000 tonajlık küçük gemilerin ilgili ülkelerin Azerbaycan'ın, İran'ın tersanelerinde daha fazla <clears throat> inşa edilmekte olduğunu görüyoruz. Hakeza Doğu Batı arasında da bu taşımacılığın Türkmenistan, Kazakistan'la birlikte ön plana çıktığını görüyoruz. Yani ben bir denizci olsam, Türkiye denizcilik sektörünü oraya taşımak gibi bir hedefe sahip olsam, bir iş adamı olsam ticari olarak vesaire, açıkçası Bakü'den yerinden bunları koordine ederim, izlerim. Çünkü ciddi anlamda bir lojistik hub'a dönüştü. Alat Limanı, Elat Limanı özellikle sürekli olarak bence Türk iş adamlarının özel ilgi göstermesi gereken bir yere dönüştü. Neden? Çünkü bakın biz çok fazla Avrupa merkezi bakıyoruz olaylara, Batı merkezi bakıyoruz ama dünya iktisadi sistemi Doğu'ya, Asya'ya kaydığı bir dönemde Türkiye'de doğuya açılan kapısı, köprüsü Hazar. Yani eskiden biz ne diyorduk? İşte daha çok bu Atlantik jeopolitiğinin bir yansıması olarak bağımsızlığını yeni kazanan kardeş cumhuriyetleri Türkiye bir köprü olarak Avrupa'ya açacak. Yani bu köprü lafından da hoşlanmıyorum ama bunu böyle pervasızca yetkililerden herkes, ben 30 yıldır bu lafı duyarım herkesten. Sanki bir marifetmiş gibi. Fakat asıl Türkiye yenilenen dünya sistemini, iktisadi sistemi, ekonomik çıkarları burada düşünüyorsa, bunun parçası olmak istiyorsa, burada fırsatları kovalamak istiyorsa, siyasi, askeri, ekonomik olarak her türlü şekilde Asya'ya yönelmek zorunda. Asya'ya yönelirken de işte bu kardeş cumhuriyetler bu sefer bizim için köprü olabilir. Hazar bir köprü olabilir. Yani Türkiye her koşulda Hazar'a iş adamlarını, başka teşviklerini, başka faaliyetlerini yoğunlaştırarak Hazar arasındaki bu trafiğin bir parçası olmak durumunda. Bir ülke üzerinden bu olabilir, başka fırsatlar değerlendirilebilir ama bu bir gerçektir. Tabii orada kritik olan bir de işte Zengezur Koridoru dediğimiz önümüzdeki dönemde açılması beklenen işte Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir Nihai Barış Anlaşması imzalandıktan sonra. Onun üzerinden de çok rahatlıkla biz Hazar'a ulaşabiliriz. Ama dediğim gibi bütün mesele artık bu batı tarafı, Avrupa tarafı değil, Asya'ya yükselen pazarlara ulaşmak için bizim ilk önce Hazar'a ulaşmamız lazım. Hazar geçişine gitmemiz lazım. O anlamda Hazar Denizi ve Hazar üzerinden geliştirilen ekonomik koridorlar, taşımacılık koridorları Türkiye'nin gündeminde olmalı. Tabii büyük fırsatlar da kaçıyor. Mesela Ruslar ilk bu savaşın başında yaptırımlar döneminde çok fazla Türkiye'den işte küçük 5000 tonajlık gemiler olsa, yapılsa, inşa edilse biz de işte Don Volga'dan burada size bir imtiyazlı geçiş hakkı tanısak diye teklifler getirmişlerdi. İran bunu değerlendirdi. Türkiye çok değerlendirmedi. Değerlendiremedi veya değerlendirmek istemedi. Kaçan fırsatlar da oluyor ama benim gördüğüm ileride yani Süveyş kanalı, şimdi bakın o kadar hızlı gelişiyor ki gelişmeler. Kızıldeniz'de, Yemen'de yaşanan olaylardan sonra kim diyebilirdi oradaki deniz trafiğinin azalacağını? Kim söyleyebilirdi o güvenliğin, değil mi? Yani bir anda orada sistem değişmeye başladı. Ta nereden dolaşmaya başladı gemiler giderken. Şimdi Asya ile Avrupa arasındaki ticaret ileride akamete uğrayabilecek potansiyelde olsa da devam edecek yüklü miktarda. Ve bu bölgenin kendisi yaklaşık olarak şimdi biz Hazar'ın doğusunda 85-90 milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. 5 ülke. Afganistan'ı eklerseniz 120 milyon. İran ve Türkiye toplam 170 milyon. Yani burada 300 milyonluk bir pazar var. Hazar'ı merkeze alırsanız. Bir de Rusya eklerseniz zaten kuzeyde 400-500 milyonluk bir pazar var. Çin'den bahsetmiyorum bile. Şimdi odağın buralara kayması için Hazar'ın öneminin anlaşılması lazım. Hazar'ın su yollarından Don Volga yukarıda, aşağıda diğer koridorlar üzerinden Türkiye'nin buraya odaklanması lazım. Dolayısıyla ben burada Hazar'ı Karadeniz'de buluşturmak çok bir şey değil ama Hazar'ı Akdeniz'de buluşturabilirse Türkiye ciddi anlamda bir ekonomik fırsat yakalar. Şirketleri ciddi anlamda bu oyunun parçası olursa ciddi bir ekonomik potansiyel yakalar diye düşünüyorum. Onun dışında zaten Hazar'daki gelişmeler bizi ister istemez oraya doğru çekecek. Daha fazla mesela Kazak petrolü artık Bakü, Tiflis, Ceyhan'a yine Hazar üzerinden gemiyle taşınıp geliliyor. İşte daha fazla Türkmenistan'dan gelecek. Özbekistan çok ciddi bir ekonomik patlama yaşıyor. Bölgenin en aktif üyesi 40 milyon nüfusuyla birlikte. Onun da dünyadaki Liechtenstein'le birlikte iki kere landlocked, yani karasal olarak kapalı, açık denizlere kapalı ülke. Ama ileride o ticari büyümeyle birlikte, iktisadi gelişmeyle birlikte ne olacak? İster istemez o da daha fazla Hazar'ın Hazar'ın paydaşı olmaya çalışacak, kıyıdaşı olmasa da. Böylelikle orada yükselen piyasa, evet tam bu tabirle yükselen bir piyasa yine Hazar merkezli oluşuyor. O yüzden Hazar geçişli su yollarına Türkiye'nin son derece büyük önem vermesi gerekiyor. Şimdi ben tam böyle 28-29. dakikada dediğim gibi 30 dakikayı aşmamak için durmak istiyorum. Sizin sorularınız, katkılarınız varsa o şekilde gidelim diyorum. Dediğim gibi ben de şahsen birini dinlerken Zoom'da 30 dakika tamam, 31. dakikaya çok tahammül edemiyorum. Bu vakte kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Volkan Bey, çok teşekkür ederiz. Güzel bir paylaşımdı. Değişik bir bilgilendirmeydi. Bu arada gelenler, hala gelenler oluyor. Ben bunları almaya çalışıyorum. Bir saniye. Evet. Şimdi oldu. Tekrar teşekkür ediyoruz.